Kamil Memiş YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bir videoyla daha karşınızdayım. Counter-Strike Global oynuyorum. Herkes tek Inferno geldi galiba arkadaşlar. Bundan önce bir yer böyle ısınma için oynatayım dedim. Inferno geldi arkadaşlar. Inferno'yu seçtik. Elimizde ısıttık. Bakalım kaçıncı olacağız? Birinci olabilecek miyiz? Bu bonus silahlarda güzel silahlar verirse tabii ki de neden olmasın. Ama dandik dandik silahlar veriyor arkadaşlar. Bismillah. Adam hemen arkamıza doğdu ya. Bura nereye? Burası orası. Burası orası arkada. Sen ölmedin mi lan? Sağımda adam var. Zıplama çok fazla. Yürü Kamil. Yürü Kamil. Koşman lazım. Ya hiç fark atamıyorum arkadaşlar yani adamlar gibi. Lan çöksene. Adamın ağzına soktuk mermiyi arkadaşlar. Gene de bana mısın demedi. Çökeceksin illa ya. Ayaktayken adama mermi isabet etmiyor. Böyle bir şey yok. Şuraya bak. Silaha bak ya. Yani şu saatten sonra birinciliği vermememiz lazım arkadaşlar. Bu da hep bana geldi ya. Hayır. Deagle. <laughs> Allah'ım ya. Deagle'la adam vurmamı bekliyor. Adamlarda keleş falan var. Siktir lan. Sabahtan beri burada duruyorsun. Silahı var lan. Absolute. Durun bakalım bir şey yapacağız bu iş. Çabuk doğ lan. Adam geliyor. Çabuk doğ. Bak ya.
Önüm, arkam, sağım, solum her yer adam arka. Lan orada bir tane daha var. Görmedik. Bu da olmasa kill alamayacak. O adamın yaşamaması lazım normal şartlarda. Gerçekten bu silahı bana verin. İki tane sıkayım bakalım ölüyor mu ölmüyor mu? O Mevlana gibi dönen adam şimdi bedava killer alıyorsun diyebilirsiniz arkadaşlar ama sadece ben görmüyorum bunu. Bunu diğerleri de görüyor yani. Bu bana özel bir şey değil. Diğerleri de vuruyor, öldürüyor onu. Geliyorum oğlum, geliyorum, oradadır. Arkadaşlar liderliğe doğru gidiyorum. Arkamdan biri attı. Önümde de biri var. Ya bonus silah geçtiğinde. Oğlum burada bıçakla koşmayacağım. Bunu öğrenemedin mi? Tüh, 2 kill gitti lan. Ya ayıp değil mi lan? Ha? Ayıp değil mi oğlum? Hayvanların lüzum var mı? Sen bir kere gittin oğlum. Lan bir şey geçti buradan. Oğlum dur bir. Şöyle güzel bir yerde olursam AWP oynayabilirim. Neden olmasın? Astır. Vay şerefsiz. Oradasın ha. Aa, bunda bir şey var ha. Temiz gelmedi bana. Temiz gelmedi o bana.
Kaç kişisiniz oğlum? Yani bu çocuk bana hiç temiz gelmedi arkadaş. Burada mısın lan? Oğlum tabancayla şov yaptık lan. 5-7 ha. İyi silahmış ha. Baba silah. Oo güzel vurdu beni, helal. Evin içinde mi çatışıyorsunuz oğlum? Nerede çarpışıyorsunuz? Adam arıyorum arkadaşlar şu an. Lan arkadaş bir durun lan. İnsan değil misiniz oğlum? Arkamdan geliyor bak bak. Abi bak 10 tane mermi atıyorum adama anca ölüyor. Sese bakarken öbür sesten gidiyoruz arkadaşlar. Adam gibi bir bonus silah ver de biraz adam vurak be. M4A1'e ne oldu? Bonus silah değil mi o ya? Gene verdiği silaha bak. Hasbinallah. P2000. Adamların götüne sokuyor silahı, gene yok. Yok abi ya.
Şuraya bak. Birincilik gidiyor ya. Adam aramaktan birincilik gidiyor arkadaşlar. Yani böyle olmaz. Sen ne yapıyorsun burada? Ha? Bulduğunuz bir yer alın AWP pusun. Adam gibi oynayın oğlum biraz. Bak ah nereye pusmuş. Öl! O 5-7 geldi ha. Öl lan. Arkadaşlar sonunda <laughs> birinci olduk. <laughs> Allah'ım ya. Neyse. Anubis seçelim ya. Anubis oynayalım ya. Ama Miraç oynayacağız arkadaşlar. Puan üstadı olmuşum. Birinci oldum arkadaşlar sonuçta. Puan muan ne fark eder yani. Miraç'ı da hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Uf. İşkence çekecek yok şimdi. Bakalım bakalım. Arkadaşlar görüyorum. Aslında bir tane güzel kilim var. Onları short yapacağım arkadaşlar. Bakalım ne oynayalım. Bunu oynayalım abi. Ya burada da şuradan çok adam geliyor arkadaşlar ya. Bırak alayım lan onu. Bırak ulan alayım lan onu. Ses var. Aman yarabbim. Sesi almamıza rağmen vuramadık. Dangalaklık diz boyu. O aferin. İyi iyi. Böyle devam. Siz devam abi. Abi yeter daha. Allah Allah. Bu kadar kötü oynadığımı da bu Mevlana da her oyunda var ya. Bu oyunda herkes birbirini vurabiliyor arkadaşlar. Sıkıntı o yüzden. Savaşma seviş sloganla çıktığımız yolda. Hop, senin sesini almasaydım gidiyordum. Arkadan bıçak bile yerdik arkadaş. Oh yes, come on everybody. Adam ikimizi birden vurmadı değil mi lan?
Oo. Shutterstock. Bu Mevlana gene burada. Oğlum senin problemin ne? Allah anasını satayım. Çıkma da çıkmıyor. Neyse arkadaşlar habire dönüyor orada ya. Çekişmeli gidiyor arkadaş maç. Hadi oğlum bonus silah mavukken gelin karşıma. Yok abi yok. Tavukmuş lan. Terörist zannettim. Pablo Escobar mı lan şu bizdeki ikinci adam? O nerede? O beni nasıl gördü lan? Pus pus. Pus pus. Pusun abi. Bedava kile giderken adam canından oldu. Aynı ben. Aynı ben arkadaşlar. O nasıl kaçıştır lan? Eyvah değiştirmeseydik. Neyse bu gidiyor. Hiyar. Şöyle boştayken değiştirelim de lazım olur arkadaşlar. Demeyin öyle. Yani çok yakın gidiyoruz birbirimize. Üçüncü de olabilirim, dördüncü de olabilirim, birinci de olabilirim arkadaşlar. Karışık kuruşuk işler. Niye değiştiriyorsun ki abi? Bu işte unutuyorum arkadaşlar. El alışkanlığı. Açma oğlum bir daha dürbünü. Aha bu gene burada.
Biliyorum ya. Baktık baktık oraya o kadar. Chicken tavuklar. Bonus silah, bonus silah. Arkam gelme, arkam gelme sesi aldım. O da 150 mermi veriyor arkadaş. 2 saatte gidiyor. Şuraya bak ya. Ulan vuruyorsa onu adam gibi zamanında vur. Bununla yok arkadaş. Çok ağır silah ya. Değiştirmeyeceğim lan, 17 mermim var. Burada bir var. 21 mermim var. Değiştirmeyeceğim gene abi. Bir kill daha alırım herhalde. Oo, kolum kaşındı. Oo, sinek miydi lan? Lan üstüme atladı. Gölgesi yeter be koçum benim. Orada dur, orada orada. Froççi orada dur. Astır. Nasıl ateş ediyor lan öyle? Daha zor arkadaşlar yani, gitti birincilik gibi bir şey. Ama en azından ilk üçe girmemiz lazım. İsmimizin görünmesi için. Lan dördüncülüğe bile düşebilirim. İyi oynamam lazım. Kamil toparla. Yatırdın mı lan onu? Yani her an her şey değişebiliyor arkadaşlar.
Ya yok ya. Bizim sektir. Ağzına tüküreyim. Sağlık aşısı kullanmaya gidiyordum. Burada mıydık lan biz? Gidiyorum be oğlum.
That's a good kill.
Oh.
Nice shot, lad.
Arkamdan geldi gene. Hayret, M4A1 verdi arkadaşlar bana. Ama ölmesi lazım yani. Artık onun kaçarı yok yani. Değil mi arkadaşlar? Kafasını atıyorum. Görüyorsunuz, video var burada.
Brilliant.
Biri orada, biri orada. Nasıl oldu abi oraya düştüm ben? Demek ki adam bonus silahla vuruyor. Ne yapalım arkadaşlar? Son anda üçüncülüğe girdik. Bu da böyle oldu. Ama ilk el birincilik aldık. Arkadaşlar bir tane birinciliğimiz var. Güzel oldu. Bu da böyle bir maç arkadaşlar. Yani maksat CSGO izletebilmek size. İnşallah siz de zevk alırsınız. Ben keyif aldım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.